TÜİK'e buradan bazı, daha doğrusu hükümete bir çağrımız var. Hemen memleketin her tarafında TÜİK market adı altında marketler hayata geçirin. Yine memleketin her tarafında TÜİK emlak adı altında emlak şirketleri hayata geçirin. Ve yine memleketin her tarafında TÜİK hizmet adı altında hizmet sektöründe faaliyet gösterecek bir şirket kurun. Ve bu şirketlerin de satacağı mal ve hizmetlerin fiyatlarını TÜİK'in her ay açıkladığı enflasyon sepetindeki mal ve ürünler olarak üzerinden olmasını milletimiz adına talepte bulunuyoruz. Öyle marketler açın ki gerçekten peynirin yüz kırk yedi T L, zeytinin yüz on dört T L olduğunu biz de görelim. Öyle TÜİK emlakları açın ki beş bin sekiz yüz kırk beş T L'ye ev kiralanabileceğini milletimizin tamamı görsün. Bütün şehir hastanelerini kapatın, TÜİK sağlık diye özel hastaneler açın. Orada da milletimiz uzman doktorlara otuz dört T L'ye muayene olabileceğini görsün.